Merhabalar. Evet, şimdi gündeme bir video düştü. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde inanç masasında çalışan bir bayan bir merasimde konuşmasıyla ve yaptıklarıyla gurur duyarak bir konuşma yaptı ve bu konuşma üzerine tabii ki sekülerlik, dindarlık ya da din şuurunun, inanç şuurunun nasıl erozyona uğradığını şahsen ben böyle yorumluyorum. Görmüş olduk. Kimseye imansız diyemeyiz ama nasıl bir dindarlık veya dini doğru anlama, Allah'ı doğru anlama, Kur'an'ı doğru anlama, iman hakikatlerini doğru anlama adına aslında yorumlanacak bir konuşmaydı. Ben konuşmayı burada yayınlamıyorum. Siz girersiniz zaten, bütün sosyal medyada var. Kişilik hakları söz konusu olabiliyor bazen. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle bu hanımefendinin yaptığı konuşmayı birkaç kere dinledim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sekülerlik ne demek? Şimdi sekülerlik deyince toplumda genelde dinsiz gibi algılanıyor. Halbuki mesela sekülerlik dini katmadan çok fazla dünyacı olmak. Yani dünya işlerini daha çok ön plana çıkarmak. Eğer tabii ki dini reddedip dünyacı oluyorsan orada bir dinsizlik söz konusu ama benim birçok seküler, yani işte seküler takılan sanatçı arkadaşlarım veya normal hayatta arkadaşlarım var. Bunlar gayet de dinini inkar etmiyor. Yani Müslüman olduğunu kabul ediyor. Dinin işte emirleri de var, ben yapmıyorum falan filan ama bir taraftan da dünyacı ve seküler. Yani bunlara siz dinsiz diyemezsiniz. İkincisi dindar insan ne demek? Dindar insan ilk önce baktığınızda insanlar şöyle anlıyor. Dinin bütün gereklerini eksiksiz yerine getirmeye çalışan insana dindar denir. Ama dini reddetmeyen, benimseyen, kabullenen ama diyelim farzları yapmıyor, dini vecibeleri yapmıyor ama dinine sahip çıkıyor. Örneğin ben her zaman ne diyorum? Tesettür farzdır, ben yapamıyorum, bu nefsimin zafiyeti. O zaman senin iman hakikatlerine zarar gelmemiş oluyor. Yani dindar insanları da sadece dinin gereklerini eksiksiz olarak yapan insan olarak nitelendirirseniz o da yanlış. Dini benimseyen, dinini kabul eden, dininin yani Allah'ın emirlerini kabul eden ama eksikleri olan iman sahibi insan da dindar insandır. Ne kadar dindardır? İşte öbürü eksiksiz yapmaya çalışır ki eksiksiz yapan mümkün değil. Peygamberlere bile Cenab-ı Allah bir eksik bırakmış, ben tamamlayacağım demiş. Çünkü o da ne diyor kelime-i şehadette?
Hazreti Muhammed de onun Resulü ve kuludur diyor. Yani o da bir kul. Ona bile bir tane eksik bırakmış, tamamlıyor. Şimdi ne kadar dindar, ne kadar yapabiliyor? Yapabildiğine göre onun da amelini Cenab-ı Allah bilir. O yüzden şimdi öncelikle bu hanımefendinin din konusunda ve sekülerlik konusunda hiç bilgisi yok. Birincisi, burada sekülerlere güzelleme yapacağım diye sekülerleri dindar insanlarla sınıflandırıyor. Yani ikiye ayırıyor. Dindar arkadaşlarım, seküler arkadaşlarım diyor. Sanki sekülerlerin hepsi dinsiz veya alkol alan dinsiz, almayan iman sahibi. Benim bir sürü arkadaşım var. Evet, alkole haram diyor. İçiyor ama adam iman sahibi, ben Müslümanım diyor. Şimdi günahlarla şeyi ayırmanız lazım. Şimdi burada o kadar cahilce bir konuşma yapıyor ki bir kere her seküler dinsiz değildir. Her ben seküler değilim, Müslüman olup da ben Müslümanım deyip de Allah'ın Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini inkar edip Cenab-ı Allah'a şirk koşan da iman sahibi değildir. İmanı gidiyor, istediği kadar ben Müslümanım desin Allah'a şirk koşuyorsa. Şimdi burada bir kere ikiye ayırıyor seküler ve Müslümanlar diye, güya onlara güzelleme yapacak. İkincisi diyor ki ben diyor bu düğünde diyor, kendisi bu arada tam tesettürlü bir bayan. Yani gerçekten tam tesettürlü, bol bol giyinmiş. Kimseye diyor işte burada alkol de alındı. Ben kendim diyor burada diyor dindar arkadaşlarımı da çağırdım. Alkol alan arkadaşlarımı da çağırdım ve alkolü kendi cebimden finanse ettim. Bununla da gurur duyuyor. Şimdi bir kere sevgili hanımefendi size şunu söyleyeyim. Ben baş açık bir bayanım ve dindar bir insanım. Eksiklerime rağmen Allah'a inanıyorum. İmanımı da koruyorum. Ben kendim prensip olarak hayatım boyunca hiç kimsenin alkol parasını ödemedim. Etrafım seküler, Müslüman, Hristiyan, Ermeni o kadar çok insan tanıyorum ki ve onlara şunu derim: bakın ben sizi yemeğe götürürüm, siz alkol alabilirsiniz ama ben kimsenin alkol parasını ödemem. Ve hepsi bana bakın 30 yıldır çok muazzam bir saygı duyuyorlar. Beni tanıyan bilir. Kardeşim feriştahı gelse ben kazandığım paradan alkol parası ödemem. Benim akrabalarımda da alkol alan var. Ve onlara da derim ben sizi yemeğe götürürüm, iki fatura gelir. Alkolünüzü siz ödersiniz, yemeği ben öderim. Birincisi bu. İkincisi, evimde asla ve katiyen alkol içirmem. Alkol alan arkadaşlarım bana bunu teklif etmez. Akrabalarım da dahil. Ve ben bu prensiple birlikte oğluma düğün yaptım. Oğlumun düğününü alkolsüz yaptım. Çağırdığım misafirlerin yarısı alkol kullanandı. Hiçbiri bana ne darıldı ne gücendi. Hatta dediler ki ya bir de alkol olsa masaların üstüne çıkardı millet. Ne kadar güzel eğlendik dediler. Şimdi siz alkol Cebinizden alkolü finanse ettiğinizde ya da alkol içen arkadaşlarınıza alkol vererek kendinizi böyle sınıf atlamış mı hissediyorsunuz? Bu neyin ezikliği? Bir de orada şöyle bir cümle kullanılıyor. Muhafazakar ve dindar insanların sekülerlere borcudur. Hayır efendim, hayır hanımefendi. Muhafazakar ve dindar insanların sekülerlere, sizin manadaki sekülerlere böyle bir borcu yok. Bu ülkenin tarihinde hep ezilenler dindar insanlar olmuştur. Hiç kimseye alkol yasağı falan gelmemiştir bu ülkede. Ben herkes kendi hayatını yaşasın diyorum. Yaşasın diyorum ya, benim arkadaşlarımın en az yarısı seküler sayacağınız alkol alan insanlar. Ama bunlar ben onların bir düğüne gittiğimde alkol varsa ben bu düğüne gitmem demiyorum ama dinen olmamamız lazım. Ayrı bir konu. Bak dinde bu vardır. Bunu kabul edersin ayrı. Ama sen gidersin ayrı. Yok efendim ne oluyormuş, hiçbir şey olmuyor. Sanki bu zamana kadar ne olmuş? Benim tanıdığım bir sürü dindar insan var. Alkol olan düğünlere de gidiyor. Hiç de o düğünlerde kavga çıkmıyor. Çok az kişi alkol olan yere gitmiyor. O da onun tercihi kardeşim. O da onun tercihi. Sana ne oluyor? Bunun ezikliğini niye sen yaşıyorsun da bütün insanlara borcu, kimsenin borcu yok. Dindar ve muhafazakar insanların sekülerlere borcu yok kardeşim. Nereden çıktı bu borç? Alacağı var, alacağı. Borcu yok, alacağı var. Yeni bir tartışmaya sebep oluyorsun. Sen de tesettürünle güya kendinde dindar nitelendiriyorsun ki bana göre sen de kendince eksiğinle fazlasınla dindarsın. O kendi cebinden finanse ederek ne yapıyorsun? Seküler arkadaşlarını mı mutlu ediyorsun? Ben hiçbir seküler veya ateist veya deist veya Müslüman, Hristiyan arkadaşımı kendi inanç sistemime uymayan bir şeyi yaparak memnun etmem. O benim duruşumu zedeler. Benim bir duruşum var, bilir arkadaşlarım. Feriştahına ödemem. Bak yani İngiliz kraliçesi gelsin, Elizabeth gelsin, derim ki ben kusura bakmayın alkol parası ödeyemem, kendiniz ödeyin. Kadın saygı duyar ha, valla yemin ediyorum. Ama bizimkilerde böyle bir eziklik var. Seküler olmak sanki farklılık. Dindarların sekülerlere bir borcu yok. Varsa bir borç, sekülerlerin dindarlara bir borcu var. Ama tabii bizim ülkemizdeki bu özgürlük işte insanları bu hale soktu. Bir de benim işte hacı arkadaşım vardı. O da ben senin yanında olacağım dedi. Dindar arkadaşlarım da geldi. Alkış! Dindar arkadaşlarıyla birlikte alkış. Ya kimi alkışlıyorsunuz ya?
Bakın bu ülke de özgür bir ülke. Alkol de satılıyor, sigara da satılıyor. Herkes istediğini içiyor, yapıyor. Ama kalkıp da bu hanımefendinin dediği gibi dindar bir insanın bunu söylemesi caiz değil. Benim öğrendiğim, bildiğim Kur'an, bana öğretilen Allah inancında nedir biliyor musunuz? İçebilir, asla kınamayacağım. Asla kınamayacağım. Ama kalkıp da onu cebimden finanse edip, bu bir özgürlük etsin umurumda değil. Ama yok onu finanse edeceğim, yok alkollü, kardeşim herkes alkollü ortamlarda. Siz nerede yaşadınız? Hangi balta girmemiş ormanlarda yaşadınız? Ha siz şayet Mahmud Efendi camiası yaşadıysanız orada, çarşambada, orada zaten insanların hayatı öyle. Onu söylemen gibi bir şey söz konusu değil. Ama bugün zaten dindar insanların da gittiği birçok lokantada ve otelde ne var? Zaten alkol var. Bir sürü düğünde alkol oluyor. Ben içmiyorum abi, gidiyorum. Eğlence, ben de gittiğim yerler var ama ben almıyorum. Yani bu hanımefendinin yaptığı gerçekten, ben şunu soruyorum. Ya dindarlık ne demek bilmiyor, ya sekülerlik ne demek bilmiyor. Birinci ayak bu. İkincisi, <laughs> din adına böyle bir fetvayı nasıl veriyor? Hani melek sana daha çok günah, ona daha az günah. Onu sen bilemezsin, ben de bilemem. Ama sen onu da yazmıyor dediğin anda Allah'ın yerine konuşmuş oluyor. Ne biliyorsun yazıp yazmadığını? Ne biliyorsun o ortamda olan insanların günahının veya sevabının olmadığını? Nereden mi? Ben diyemem şahsen. Ne alkol alana sen yanındakinden daha çok günahkarsın. Onu ben diyemem yani. Haramdır. Bu kadar bitti. Ya benim prensibim mesela, ben alkol içene afiyet olsun da demem. Hani yarasın falan derler ya. Biz alıyoruz bir mahsur var, buyurun siz. Ha diyor ki işte sarhoş olup kimse kimseye saldırmıyor. Kardeşim sen nerede? Ancak o barda falan oluyor. Çok insanlar alkolün ucunu kaçırıyor da birbirine. Hangi düğünde millet birbirine girmiş? Alkol alanla almayan ya da dindarla işte dindar olmayan ya da içki içenle orada içki içmeyen muhafazakar veya dindar insanlar hangi düğünde, hangi etkinlikte bu yüzden birbirine girmişler? Bak bu bir algı. Bu hanımefendi önce bir kere dinini çok iyi öğrensin. İnanç masasındaymış. Umarım insanlara böyle fetva vermiyordur. Vebali çok büyük. Kendi cebinden finanse etmiş, hiç umurumda değil. Ama alkol dinimizce haramdır.
Ve siz o haramı destekleyici bir şeyler yaptığınız zaman onun günahına ortak olursunuz. Yani bu nasıldır? Devlette de vardır. Yardım ve yataklık yapmak, teşvik etmek gibi bir şey vardır kanunda. Şimdi dinde de öyle. Yani sen kalkıp da ben böyle biliyorum. Kendi cebimden içki alıp birisine götürürsem ben de onun içtiği günaha ortak olurum. Bu böyledir yani. Her şeyde böyledir. Adam hırsızlık yaptı, gördün sustun. Yardım ve yataklığa giriyor. Onun gibi bir şey. Yaparsın yapmazsın. Senin kazandığın para hangi etkin, düğün müdür, nişan mıdır bilmiyorum. O etkinlik senin etkinliğin. Ne yapıyorsan yap. Ama birincisi bu konuyu çarpıtmayalım. Muhafazakar ve dindar insanların bu ülkede sekülerlere borcu yoktur. Birinin alacağı varsa muhafazakar ve dindar insanlardır. Biri borçluysa seküler kesimdir özgürlükler adına veya bu inanç özgürlüğü adına, yaşantı adına, insan hakları adına onlardır. Siz hangi kafayla bunu yapıyorsunuz? 18 Şubat'ı hiç mi okumadınız? Hiç mi merak etmediniz? Seküler insanların hepsi dinsiz değildir. O yüzden dindar insanlarla seküler insanlar diye ayırdınız mı? Seküler insanların sanki dinsiz olduklarını söylemiş oluyorsunuz. Seküler insanların da böyle haksızlık yapmayın. İkincisi. Üçüncüsü, bu bir prensiptir. Ben hiçbir seküler arkadaşıma yaranmak için kalkıp da cebimden alkol parası vermem mesela. Benim bir duruşum var. Evimde alkol içirmem. İçme kardeşim, düğünümde içirmedim. Oğlumun düğününde içirmedim. Hayatımda benim böyle bir şey yok. Ailemde alkol alan olmasına rağmen, dostlarımın çoğu seküler olmasına rağmen saygı duyarlar. Ama bir yere gideriz onlar içer. Benim şeyim budur. Eğer alkolün etkisine girmiş ve ortam cıvımaya başlamışsa ben arazi olurum, giderim kardeşim. Giderim. Ama dinde haram olan şeylerin yanında durursan ortak oluyorum. Ben de ortak oluyorumdur. Ama kalkıp bunu da kılıfına uydurmak, buna böyle bir dinsel yorum getirmek, fetva boyutuna getirmek maazallah yani. Bu kuluz biz ya, bizi aşar. Allah'ın yerine konuşmak, Kur'an'ın yerine söylemek, Peygamber Efendimizin sünnetlerinin, hayatının üzerine bir şeyler söylemek bizim ne haddimize? Yaptığımızı yaparız, yapamadığımızı yapamayız. Ama iman hakikatlerimizi sağlam tutarız. Hani o omurgalı duruş karakter diyoruz ya. Yani ben kendim diyorum işte ben tesettürlü değilim. Başım açık ama asıl olan kadının örtünmesi, bunun için de mücadele veriyorum. İnsan hakları ve inanç özgürlükleri adına yıllardır parçalıyorum kendimi. Diyorum ki günahkar olmakla inkar etmek, Allah'ın emrini inkar etmek aynı şey mi? Günahımın affı olur ama inkar Allah korusun.
Alkol de haramdır. Alkol içen haram işler ama kendi kınayamazsın. Ama haram olan bir şeyi alıp birisine verdiğin zaman bir kere harama para vermiş olursun ve o içtiği zaman günahına ortak olursun. Aynı şekilde hırsızlık yapan bir insana yardım ediyorsan onun hırsızlığına da ortak olursun. Diğer bütün günahlar gibi Allah korusun fuhuş. Yardım ve yataklık yapıyorsun. Senin fuhuş yapmana gerek yok ki. Eğer ona yardım ediyorsan onun fuhuşuna, yaptığı fuhuşa sen de günahına ortak oluyorsun. Hani günahına girme derler ya veya yalanına ortak oluyorsun. Din, İslam dini çok güzel bir din. Ne olur? Böyle ya dinini bilmeyen ya özellikle mi yapıyorlar bilmiyorum. Günahlarına giremem. Ama İslam dini böyle değil. Dinimiz çok güzel. Cenab-ı Allah bize her zaman af kapılarını açık tutuyor. Ama iman hakikatleri böyle değil. Bu ayrıca işin diğer boyutuna bakıyorum. Nasıl bir eziklik, düğünümde seküler arkadaşlarıma alkol vereceğim. Ya senin düğününde, senin gerçekten arkadaşlarınsa zaten düğününde, nişanında, doğum gününde sana zaten alkol vermiyorsun diye sana böyle soru işaretiyle bakıyorlarsa ya da sana gelmiyorlarsa, seni küçümsüyorlarsa, sen de bunu eksik görüyorlarsa onlar senin arkadaşın, dostun değildir. Bak tekrar ediyorum, bugün en yakın dostlarımın yarısı alkol alan, namazını da kılmayan insanlar ama dinine bağlı, dinini sahiplenmiş, kendince dindar insanlar. Dinin gereklerini yapmıyorlar belki ama Allah'larına inanıyorlar, peygamberlerine inanıyorlar, Kur'anlarına inanıyorlar. İman sahibiler ve hiçbiri de onu bırak, bak başka dinden benim arkadaşlarım var. Onlar daha da saygılı. Mesela normal bir şeyde masada içki içmeyen varsa ya ben de içmeyeyim, bir akşam içmesem ne olur diyor. Kardeşim bir akşam senin arkadaşların içmese ne olur? Seküler dostların içmese ne olur? Bir akşam içmeseler ne olur? Ne olur bir akşam içmeseler? Peki aynı seküler arkadaşlarını dini bir düğün yapsaydın, onları da o düğünde namaz kılmaya zorlasaydın, o seküler arkadaşlarını dindar arkadaşların gibi hareket etmeye zorlasaydın, bakalım ne derdi o seküler arkadaşların? Niye biz ayak uyduruyoruz? Niye biz ödün vereceğiz? Kendi değerlerimizden, kendi yaşantımızdan veya inançlarımızdan, doğru olandan. Bir deneseydiniz hanımefendi. Bir dini düğün yapsaydınız ve seküler arkadaşlarınızı o düğünde işte kelime-i tevhid çekmeye, namaz kılmaya falan filan zorlasaydınız. Kur'an takip etmeye.
Bir zorlasaydınız, tam tersini yapsaydınız, tersinden okuyalım, neler olurdu acaba? Yani böyle şeylere kapılmayın. Allah aşkına vallahi çok üzülüyorum. Açığımız kapalımız hep birlikte Türkiye'yiz. Kimse kimseyi kınayamaz. Kur'an insan onuru üzerine yazılmış. İyi, ben adam iman, ben Müslümanım diyorsa tamamdır. Ama yani böyle de lütfen Cenab-ı Allah'ın haram kıldığı şeyleri ne olur böyle yorumlamayın. Bir de ezik olmayalım. Dedim ya, tam tersini yapsan, tam tersini yapsan ne olacaktı acaba? Seküler arkadaşların yine seni alkışlayacak mıydı? Veya kaç tanesi gelecekti dini düğün diye, ya da kaç tanesi orada sıkılmayacaktı? Ama bizim güya dindarlar alkışlıyor. Alkışlayın. Önemli olan Cenab-ı Allah kimi <laughs> alkışlayacak? Anlatabiliyor muyum? Mecazi anlamda söylüyorum. Rabbim kimi alkışlayacak? Kimi alkışlayacak? Kime kulum diyecek? Ameli en düzgün olan en iyi kul. Ama gerçekten çok üzüldüm. Dininizi çocuklarınıza bakın. Doğru öğretin. Allah'ı doğru anlatın. Bak, Allah'ı doğru anlatın, dini doğru öğretin. Belki ibadetlerinde eksikleri olabilir ama imanları sağlam olur. İmanları sağlam olur. Başıma çok şey geldi ama ben elhamdülillah dedim ya, bu kadar sosyetesi var, ultra zengini var, seküleri var, Ermenisi var. Hepsi saygı duyuyor. Diyorum ki arkadaşlar ben alkol parası ödemem. Hatta bir yere gideriz, fix menü yaparlar, içine alkol dahil. Alkol içen der ki seninkini ben içeyim. Ben ne derim biliyor musun? Ben böyle bir şey söyleyemem. Bunun kararını ben alkolü içmeyeceğim. Buranın sahibi verebilir. Ben bu vebali alamam. Ondan sonra şeye sorar sahibine, tabii verelim derler. Bana ne derim. Anlatabiliyor muyum? Beni ilgilendirmez. Ben içmem. Ben kendi şeyime bakarım derim. Hani bana o fix menü içindeki alkol parası var ya, hayatta umurumda olmaz. Git derim ona şey yap. Bana ne? Ben veremem bu kararı. Benim bana ayrılan buradaki şeyi de sen iç bile diyemem derim. Bu kadar hassas olmak lazım. Ha biz dört dörtlük müyüz? Ne dört dörtlüğü? Dört üçlük olsak dört ikilik öpün başıma koyacağım ama elhamdülillah. Ben her zaman derim. Tamam abi günahkar olabilirim ama imanımdan taviz vermem. Allah aşkına siz de günahkar olabilirsiniz ki hepimizin günahı var. Bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz günahlar ama ne olur imanınızdan taviz vermeyin.